Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Yani Minecraft katılabilecek arkadaşlarına şu anda Craft Block oynamıyor sunucular. Sunucularda bok var. Hadi oyuna uygulama harici uygulama dünya. Hadi ben dünya. Ben harici uygulama. Yeni harita. Yeni dünya oluştur. Dünya. Dünya adı 31 31 mi yapsam? <laughs> Yok, dünya Ronaldo'cu adamlar. Tamdır, zaten Ronaldo'cu adamlar yazıyor. Hayatta kalmama. Varsayılan oyun modu varsayılan. Zorluk normal. Kolay yapayım. Çok kolay yapayım hem de. Yaratıcı hayatta kalma dursun. Hadi oluştur diyelim. Oluşturuluyor. Kaynak paketleri yükleniyor. Bu ekrana bir daha arkadaşlar devam. Arazi oluşturuluyor diyor. Tamam, Minecraft'ta zaten ben gerçeğini oynamadım ama gerçeği paralı olduğu için çakmasını oynuyorum ben. Bir de ben bir şey yapmayı biliyorum arkadaşlar. Ve bu ne zaman yüklenecek? Çok ben şu çakma Minecraft'la da şöyle et açlığımız ve kalbimiz yukarıda oluyor. Ben onları aşağı almayı biliyorum. Aşağı çok kolay hem de. Sohbeti açmak için aç düğmesine bas. Bakın oğlum ne? Heh, sohbet aç düğmesi. Şimdi buna bak, ayarlar. Tüm sohbet sessiz al. Sohbet için mi? İçin oku. Boş ver oğlum ben. Ne yapayım? Ah, ne yapacağım şimdi? Ağaç kıralım. Bir dakika. Hop şöyle ağaç kıralım. Başlanıyor arkadaşlar zaten Minecraft'taki ilk şey. Lazım. Önce ev yapacağım. Neden? Çünkü ne yapayım işte, ev yapmak önemli. Şöyle envanterimize bakalım böyle. <laughs> Zaten yemeği şuraya koyalım.
16'dan küçük bir kulübe yapabilirim sadece oğlum. Bir de çubuk istiyorum ben. Bu şekilde bir düğme yapıyorum. Odunları attım yanlışlıkla. Hop. Bir tane çubuk yeter. Şimdi şöyle birazcık da odun kıralım. Güzel bir yer bulalım ev yapmak için. Sonra da kazma yaparız. Sonra madene gideriz. Oradan da elmas falan buluruz. Öyle işte. Böyle Minecraft olur zaten. Bu arada bu Minecraft gerçekçi neden bilmiyorum. Zaten odunları tahtaya düştürünce zaten 4 tane tahta veriyor. Heh. Aa, 5 tane odunum oldu. Şimdi bunları şöyle şuraya koyalım. Onun 30 34 yeter bize. O öyle güzel bir ev yaparız. Nereye yapsak, nereye yapsak. Şuna ulaşması normal mi? Oğlum burada bir tane canavarlar oluyordu ya. Şöyle çık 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 çık. Şöyle. Nisa da bir şeyler yapıyor arkada zaten. Nereye ev yapsa ben de bulmaya çalışıyorum. Buraya baksak şurası. Nereye yapsak evi? Ağaçların üstünden gidelim bari. Boş boş. Şuna zaten canımız gitti. Buraya küçük bir ev yapabilirim. Evimiz iyi şöyle. Hop hop. Küçük, büyük. O kadar büyük bir ev istemiyorum. Ben küçük istiyorum ben. Zaten şöyle küçük bir ev olacak. Bu arada böyle dört yerler çimen kalsın. Çimen. Çimen iyidir. Oğlum şunu kır, tahtayı kır ya. Zaten balta da yapmadık, kötü oldu bu. Elimle kırıyorum her şeyi. Şöyle böyle küçük bir ev yeter bana. Böyle küçük ev yeter. Etrafını da kapatırsak iyi. Üstünü de kapatalım. Evet. Üstümüzü kapatmazsak kötü olur zaten. Şöyle Üstümüzü kapatmazsak zaten öyle şeyler olmaz. Bir de ev. Kulübe gibi bir şey yapacağız. Kulübe yapmak yeter bize. Daha zaman var. Balta yapalım. Balta. Zaten iki tane ama önce çalışma masası.
O zaman hemen birazcık bir tane de odun kıralım, sonra da yaparız. Bir tane odundan zaten 4 tane geliyor. Hop, 6 tane. Çalışma masası oradan. Çalışma masası koy oradan da koy hadi. Sonra da şöyle bir tane de odun lazımmış ya. Bir tane abi, bir tane odun. Havada yavaştan kararıyor zaten. Kötü oldu. Burada tavuk zaten. Şöyle bir tane odun. Şöyle bir tane taş yapsam yeter. Zaten şöyle odunları kırdık. Balta balta doldurduk. Hadi odunları kıralım da çok iyi yapalım. Odunları kırıyoruz. Zaten gece olmadan evi yapmamız lazımdı. Birazdan da madene gideriz. Evimizi tamamladıktan sonra 7 tane oldu zaten tahta. Şunu da aldık mı? Şu büyük ağaçmış. Neyse birazcık daha kıralım. Tahtaları üretelim. Tahtaları yapalım. Tahtaları yaptıktan sonra ha ha ha. Bir sürü odun yaptım, çok işimize yarar diye. Küçük bir ev olur zaten, ben 43 küçük bir ev için zaten kapı yapmadı. Şurası kapımız bizim artık kapı. Kapımızı da yaparız zaten artık. Yeteri kadar odun topladık. Şimdi şöyle evimizi büyütelim. Zıplayabilecek bir alan açacağız. Yani öyle iyi bir, öyle güzel bir ev yapacağız. Şu yaprakları kıralım ya. Fidan düştü. Zaten fidan. Zaten zıplayabilecek alan da yapmak isterim.
Güzel bir ev yaptık hadi. Çatısını da kapatalım şu. 1, 2, 3, bir tane şey. O güneş batmak üzere, o yüzden kapı hemen yapalım çünkü örümcekler girer, herkes girer. Şöyle birkaç tane odun yeter vallahi bize. Kazma da yapacağız. Kazma da lazım. O yüzden birazcık odun lazım işte. Tamamdır, 6 tane odunumuz oldu. Arkadaşlar şöyle evimize girelim hemen. Şöyle şunu kıralım. Güzel küçük ev olmasını istiyordum da. Şöyle şunları da kıralım. Güzel olur evimiz en azından. Şöyle. Bunlarla da bir tane kapı yapacağız. Koy. Kapı nasıl yapılıyordu lan? Kapı böyle mi yapılıyordu? Kapı nasıl yapıldığını unuttum mu? 3 tane kapı veriyor. Neyse hadi. Kapımızı da koyalım buraya. Hadi kapatalım. <laughs> Hemen kıralım şunu da. Kırdık. Ya da bir şey diyeceğim. Şuraya tahta mı yapsak? Game. Arkadaşlar ben galiba burayı süslemek için mi? Ben burayı süslemek için game mode'dan, yaratıcılık modundan yani galiba yatak alacağım. Ya. Çünkü gece oluyor. Birkaç tane yatak alırım valla. Şöyle şunları da toplayalım. Hadi yaratıcılık moduna geçelim. Ayarlar. Şöyle geçtik ayarlarda. Hayatta kalmaya basalım. Macera. Yaratıcı, artık yaratıcı moddayız. Şöyle lan kendimize şöyle güzel bir şeyler verelim. Cam lazım. Cam alalım. Şurada eşyalarım. Ben mavi cam isterim. Mavi cam. Mavi cam severim. Toprağa atalım. Kendimize biraz elmas alalım. Elmas bloğu. 64 tane değil, bir tane.
Elmas bloğdan. Neyse bu neyse ben geri kal. Birazdan atarım. Kendimizi yiyecek de bulalım. Acıkabiliriz zaten. Yemek bulmamız lazım. Yemek bul. Kötü olur. Lan biz zırhı biz kendimiz yaparız. Yemek burada yemek var. Biftek olur. Biftek 64 tane biftek yeter. Ölüm yok. Bunları biz kendimiz yapacağız. Hile olmasın. Zaten onları biz kendimiz yapacağız. Aa. <laughs> Nerede o? Nerede? Neyse tamam ya. Boş verdim. Ay yatak gördüm. Yatak yatak neredesin? İyi geceler. Mavi yatak kalalım. Şu çalış şu fidanı hemen. Sandıkta alalım. Neyse abi bu kadar yeter. Gece olmuş zaten. Yatak koyup uyuyalım. Yeniden doğuş noktası ayarlandı diyor. Meşale niye almadım ya? Değil mi? Neyse ben şu yatağımı ne şuraya koyayım. Şuraya koy. Heh. Tahta nerede oğlum tahta? Oğlum tahta koymak istiyorum şuraya. Güzel olur. Şöyle cam da koyalım arkadaşlar. Sonra bunları atacağız. Game mode'a geçtim zaten ben. Uy. Her yeri kırdım, kırdım, kırdım. Kırdım, al, kırdım, kırdım. Şuraya da şu odunu koyalım. Bu değil oğlum odun. Odun, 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 odun. Nereye koyayım ben odun? Bunun üstüne bir tane daha şey koyalım şunu. Da kıralım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Koş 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 koş. Uy. Kırmadım değil mi hiçbir şey? Kırmışım Allah belanı. Karnım ağrıyor zaten. Bu karnım iğrenç ağrıyor şöyle. Buraya cam koymuşum zaten. Cam ağrı bay bay diyelim. Şöyle çalışma masasına hayır diyemem. Çalışma masası ya da önce şu moddan çıkalım da önce.
Ayarlar yaratıcı değil, hayatta kalma yaptım. Şimdi 12 tane odunum var. Şöyle sandık da var. Şöyle 64 tane ne alaka. İki sandık, bir tane de şöyle çalışma masası. Çalışma masası, fırın almadık, fırın yapmadık. Fırını zaten taştan yapılıyor. O yüzden madene ineceğiz. Madenden de bir şeyler yapacağız. Zaten benim şöyle şeyim yok mu ya? 64 tane elmasım var. Neredeyse birazcık elmasım var. Şöyle. Bu zırh böyle yapılıyor. Hemen şöyle giyelim. Ayakkabılık mı? Tabii bir şeylerle yapılıyor zaten. 8 8 10 12. Şöyle birazcık da <clears throat> pantolon yapıyordu. Kask var. Kask mı lan? Ben kask görmedim hayatımda. Pantolon. Şu. Bir de neler yaptıklarımızı diyelim. Bu böyle kask da gelsin şuraya arkadaşlar. Şöyle başka ne yapsak hemen. 31 ne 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 ne. Al, şunu koy koy. Zaten şunları alacağız. Just ayakkabıları, ayakkabı giyeceğiz. Şöyle ayakkabımızı da giydik. Tam elmas set olacak. Sandığımıza da şu elmasları koyalım. Elmas bize lazım olmaz herhalde. Herhalde. Ne ne ne. Şöyle bunları koyalım. Bir tek alalım yanımıza. Acıkırız belki diye. Zaten elimizde herhalde değil mi? Bir biftek. Acıkmış mıyız? Yaratıcılık modunda değiliz, evet. Gece olmak üzereyse yatacağım ben. Madene gidebiliriz. Evet evet. Yanımızda yatak var zaten. Ne güzel işte. Gece olursa da zaten yatarız. Meşale almadık biz zaten. Hemen şöyle bir tane azıcık elmas alayım şuradan. Sadık elmas alalım.
Şöyle birazını koyalım, birazını alalım. Ananı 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 ananı. Zaten bunlar ne olmaz zaten. Onu da yapamayız. Hop. Şöyle kazma, bir de kılıç. Bir tane kılıç. Otan oğlum niye attın? Al al. Zaten önce şöyle ne yapacaktık biz? Elmastan bir şey yapacaktık. Ne yapacaktık? Biraz elmas koyalım ya. Şu 20 şunları koy. Şu elmasları koy oğlum, koy. Koy. Neymiş bu elmas şey? Ay, apucu. Zaten ben yapana kadar gece olmuş. Dur. Elmas kılıç da yaptı. Bakayım gece olmuş mudur? Ama olmak üzere. Olmak üzere mi? Fulet elmas set kılıcımız da var, yatağımız da var. Hadi ben gidiyorum, bay bay. Madene ineceğim. Ben madene gidiyorum. Zaten taşını ben oyunu bitirdim zaten. Nereye gideceğim? Tabii ki de en bir yere gideceğim. Ben dümdüz kazıyorum valla. Nasıl çıkacaksam çıkayım. Biraz taş toplayacağım.
Param geldi.
Nisa dur bir dakika. Niye şu kömür çıkmıştı. Böyle işimize yaramaz. Kendimizi maden girişi açıyoruz şöyle arkadaşlar. Bu kaldığımız yerden devam ederiz biz zaten. <clears throat> Nether portalım yapacağız. Tabii ki de şöyle. Bir dakika, kardeşim geldi. Sen geldin değil mi Nisa?
Evet.
Ben de Minecraft oynuyorum. Video.
Ben de
Bak. Nisa hayır hayır, sen yapma, sen yapma.
Ama güzel.
Ben
Ben spor çalışacağım.
Nisa spor çalışmaya gitti. Sonra Minecraft'ta şeyleri alalım.
Beraber
<clears throat> Nisa beraber oynarız birazdan. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım ben herhalde arkadaş.
Nisa. Nisa, ayağımdaki şeyi alır mısın? Neyse alma alma, ben aldım zaten. Heh, tamam. Arkadaşlar bir şey oldu bize bir anda ve ben buraları kırmışım. Neyse buraya da biraz delik açalım, sonra videoyu bitireceğim. Güzel maden yapıyoruz. Endeki oh, son şuraları bir yerleri taşla kapatacağım. Zaten biraz toprak da varmış. Şu fazla açtım yerleri, bunları kapatacağım. Zaten elimle kırıyorum ben zaten, ne yapacağım? Bu düşünemedim. Uy. Neyse be, koymayın bari, kırayım kırayım boş. Boş boş ver. Zaten ben set yapmıştım kendime. Şuraları iyi kapatacağız. Zıpla. Hadi şöyle koy şunları. Biraz kapatalım dedim. Çünkü gelince böyle böyle yırta. Şurayı da kazalım. Zaten kırık taş olarak geliyor envanterimizi. Böyle iyi. Merdiven nasıl yapılıyordu da? Neyse biz buradan koyarak çıkarız bunları. Geldiğimizde öyle öyle yaparız valla. Şöyle. Öyle hadi çıkıyorum ben. Oraya maden açtı. Şöyle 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 şöyle. Çıktı. Bu maden gidişimiz bizim. Burası da bizim evimiz zaten, ne güzel. Şöyle sandığa eşyalarımızı koyalım hemen. Kapı açıldı. Heh. Açılmasını isterim ben zaten. Madene git. Madene topladıklarımı şöyle koyalım hemen. Zaten biftek kalsın, biftek iyiydi. Bu sandığı gece oluyor, ben yatayım. <laughs> Yatmayayım ya, neyse. Benim bifteğim valla acıkmıyor hala, neden ya merak ettim. Öyle bunu koyalım, tahta kazmayı koyalım. Yani kazma mı? Kazma dedim lan. Kazma değil de bir şey işte, ne bilmiyorum ama. Yatalım hadi. Amin. Son çöplerimi atacağım, sonra videoyu bitireceğim. Uzun olmuş video. Şunu açalım şunu. Suya da şöyle atayım şeyi. Şöyle hemen şöyle çöplerimi atayım.
Bir dakika. Heh, attım. Hadi sen git bakayım. Ay yumurta. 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 Gördüm. Yumurta girdim ben. Ben evden çok fazla uzaklaşmıyorum ya. Neden acaba? Bizim evimizin zaten çatısı olmayacak öyle. Canım öyle istiyor. Zaten elmastan ev yapacak değiliz. Zaten iyi, bize yeterli. Küçük bir kulübe yaptık arkadaşlar. Bir de şöyle taş lazımdı bize. Envanterimizi şöyle taşladık, aldık. İnşallah beni soymazlar. Amin, soyarlarsa da na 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 yiyor. Neyse. Biz taş alacaktık, almadık ya. Neyse hadi şu. Ne yapacaktım? Fırın. Öyle şöyle yaptık mı? Fırın yaptık mı? Ha, ocakmış. Ben fırın sanıyordum o. Zaten şöyle ocağımızı da koyalım. Nereye koyalım? Buraya. Zaten bu açılıyor. Tamam. Tamam, evimiz, minik kulübümüz bitti. Çok tatlıymış. Üstümdekiler yok değil mi benim? Oğlum üstümdekiler duruyor lan. Neyse ben koyayım bunu da, onları da zaten benim her şeyim. Nisa dur bir, Nisa dur dur. Ben koyayım bunları en iyisi. Çünkü ben ne yapayım? <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar ben bunları koyayım. Zaten çalınır varsa da bir şey olmaz. Hop, çıkardım her şeyi. Sandığıma da koyalım şöyle şöyle. Şöyle şöyle videomuz bu kadardı. Hadi baba. Bir dakika, şurayı niye yapmıyorum şimdi? Neyse. Bir dakika, ben şöyle bitireceğim videoyu. Heh. Şimdi Ronaldo'cu adamla işte çok nasıl oynanır? Dokunma profil video. Ben bu birinci şans, üçüncü. Ha, şu bu değil mi hocam? Bu da herhalde. Budur. Lan hayır, bu değilmiş. Bu değilmiş. Bu değilmiş. İkinciymiş. İkinci pardon. İkinci pardon ya, ikinciymiş ya. Hadi video video video. Üçüncü şey bu mu? Ha evet arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı ve bye ve bye bye.